Puanlamayla tekrardan karşınızdayız sevgili seyirciler. Hülya Hanım heyecanla bekliyor bakalım rakipleri kaç puan verecek. Evet hanımlar buyurun yazın bakalım tahtalarınızı. Çevirin bakalım Özlem Hanım, kaç puan verdiniz?
Benim Hülya Hanım'a puanım 2.
2. Evet.
El açmalarına verdim. Olmamıştı ama emek harcadığı için onlara verdim. Salatasını beğendim. Ev hanımlığına.
Şimdi Zeynep Hanım masanın başında dedi ya, Özlem Hanım'ın cetveli hep 2 2 2 gidiyor.
Evet.
Bu onu mu gösteriyor?
Gidişat onu gösteriyor.
Ama yorumlarımı, yani yorumların altını doldurduğuma inanıyorum.
Puanlarınızın altına yorumlarınız var.
Yani puanlarımın altına göre yorum yapıyorum.
Peki Zeynep Hanım buyurun siz çevirin puanınızı.
Benim Hülya Hanım'a puanım 2.
İndirebilirsiniz. Siz ne için verdiniz 2'yi?
Karşılaması güzeldi fakat bizimle birlikte kahve içmedi. Kendisine kahve yapmayı unutmuştu sabah.
Sabah.
Unutmadım, bilerek içmedim. Ben çok kahve içiyorum. Sabah içmiştim zaten.
Ama bizimle birlikte içmeniz gerekiyordu.
Olmaz öyle şey.
Kusura bakmayın o zaman.
Çiçeğinizi beğenmemiştim. Çok küçük gelmişti. Mumluklarınız, şamdanlarınız da çiçeğinizden çok büyüktü.
Yemek konusunda hiç beğendiğiniz bir şey olmadı mı masada?
Böyle salatanın tadı güzeldi. Onun dışında ben de bir şey beğenmedim.
Yok.
Börek? Börek de mi kötü?
Salata dışında bir şey beğenmedim diyor zaten.
Yani börek de mi kötüydü yani?
Börek de söyledim ama dedim ki çok yoğun kıyma vardı.
El açması. Ama gerçekten Gülten ablanın <laughs> böreğini beğendiniz, poğaça görünümlü böreği.
Çok yoğun kıymaydı senin. İçinde hiç soğan yoktu.
Ama benim peynirli de ama.
Sen de peynir hiç kalmamıştı abla.
Hiç soğanın yoktu.
Eriyecek hayatım peynir. Senin de kıymalar duruyordu.
Peki Gülten abla buyur.
Ben şey yapmam ya.
2 puan da Gülten abladan geldi. Sen tahtanı sildin mi bir daha mı yazdın?
Derseniz bana niye? Yok, silmedim. Hayır, silmedim.
Bir silmiş gibisin.
Kuzu gerdan davet sofrası da olmaz. Herkes kuzu yemez. Onu öne alacaktım bir. Tatlıyı gene de verdim ben, olsun. Yani masaya da verdim. Tatlıyı vanilya konulmaz. Aşırı vanilya vardı. Tamam, börek açman güzeldi ama kıyma doluydu.
Peki.
Soğan onu koysaydın soğan onu öldürürdü. Kıyma o kadar fazla durmaz.
Ay neyse gene soğan konuşmayalım, öldüreceğim şimdi kendimi. Mercan abla son puan sende buyur.
Benim Hülya Hanım'a puanım.
3 puan geldi.
Teşekkür ederim Mercan.
Masada tek 3 veren yarışmacımız. Sebebi nedir?
Ama Mercan abla hiçbir şey mesela diğerlerini beğenmedi. Bana 3 verdiyse arkadaşlar biraz çelişki var sanki.
O da artık sana kalmış.
Evet, soruyor yani.
Söyle, sor.
Ama benim kendimi ifade etmeme lütfen izin verir misiniz?
Verdim.
Lütfen rica ediyorum. Bakın el açması el açması deyip insanlar paralıyorlar kendini. El açması. Baklavayı açmış, böreği açmış. Böreğin tadı güzeldi, lezzeti güzeldi. 2 gündür lezzet lezzet diye işte bağırınıyor.
Afiyet olsun.
Ha, kıyması çok muydu? Çoktu.
Evet.
Açılışı güzeldi. Salatasını da beğendim. Ana yemeği beğenmedim ama eti pişmişti. Ne yapabilirim? Güzel pişmişti. Et olduğu gibi pişmişti.
Bu kadar saatte pişirebildi yani. Hiç öne koymadılar onu.
Pişmişti yani. Ha kuzu kokuyordu.
Yani biz sevmiyoruz dediler. Öyle olmaz ama Kadir Bey gerçekten hakkımı yediler gibi geliyor bana.
Kuzudur, kokar. Kokmasaydı iyiydi.
Ama buram buram kuzu kokusu
Ama
Ya kuzu,
geliyor.
masaya gelir gelmez koku aldım ben.
o kuzu zaten ama bak Mercan Hanım diyor ki pişmiş diyor. Pişmiş mi pişmemiş mi?
Hiç yiyemedim, yutamadım, zor yuttum. İnan
Ama
Ben gene bak şimdi
kokudan.
sizin hani sevip
sen öyle düşünme. Ben geneline verdim
Ama onu
sevmemek konumu
2.
defne yaprağıyla
değil ama.
Yani topladım da verdim. Ben
hafifletebilirdin o kokuyu.
Ama koskocaman o ana
ayırmadım yarım puan ona, yarım puan ona.
Tek tek konuşalım.
tavanı hiçe saydınız gerçekten.
Ama patateslerin de olmamıştı.
Yani siz ana yemeği sadece kuzu koktuğu için mi beğenmediniz?
Evet, hiçe saydı. Pişmişti yani, en azından pişmişse yarım bir puan olabilirdi yani.
Bütün olarak hiçbiri olmamıştı.
Peki.
Patateslerin kocamandı.
Toplamda 9 puana ulaştı Hülya Hanım. Ellerine kollarına sağlık diyorum. Yarın kimin evindeyiz? Küre gelsin öğrenelim. Haydi bakalım bir an önce yarın olsun. Zeynep ablacığım sana zahmet.
Özlem heyecan.
Evet, yarınki yarışmacımız Özlem mi Mercan mı? Mercan mı Özlem mi? Evet, yarınki yarışmacımız efendim En Hamarat Benim de Özlem Hanım oluyor efendim. Bir alkış alalım. Cuma günü de İnci kitabının yazarı Mercan Hanım'dayız efendim. Haydi bakalım büyük final Mercan Hanım'ın evinde. Yarın görüşmek dileğiyle Özlem ablacığım. Gayet pozitifsin, enerjiksin. Yarın şu bileziklerin o bileğin hakkını ver de görelim bakalım. <laughs> Aynı saatte görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Puan vermek üzere gidiyorum.
Aslında ben yemeklerimi korudum ama onlar o kadar çok konuşuyorlar ki en ufak bir şeye takılıyorlar. Mesela baklavamı açmışım, güzel olmuş, çıtır olmuş ama yok vanilya konmazmış. Ya vanilyaya çok takıldılar ama açmama doğru düzgün bir yorum yapmadılar. Böreğime de yine öyle çıtır olmuştu, kıymasına takıldılar. Yarın itibariyle ben de böyle olmayacağım, beğenmediğimi tak diye söyleyeceğim.